Yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçemizden bir kısmını bahçemizden, bir kısmını da hazır aldığımız malzemelerden oluşturacağımız tarhana, yani çok eskilere dayanan bir çorbamız. Onları anlatacağım. Kapyalarımızı, biberlerimizi, efendime söyleyeyim, sarımsaklarımızı, soğanlarımızı bahçemizden temin ettik. Burada da güneşte kurutacağımız domateslerimiz var. Kışa hazırlık bitmiyor bir türlü. Domateslerimizi de kabuklarını soyuyoruz ve küp halinde doğramaya başladık. Bir taraftan da soğanlarımızı hazır hale getireceğiz. Doğradığımız soğanları yağsız kavuracağız. Burada da kapyalarımızı hazır hale getirdik. Evet, soğanımız kavrulmaya başladı. Ben bu arada sizlere 3 kilogram soğan, yarım kilo cin biber, domates 12 kilo, yeşil biber 2 kilo, sarımsak yarım kilo, kapya 7 kilo, yoğurt torba 3 kilo, normal yoğurt mayalanmış 5 kilo, nane 2 demet, maydanoz, dereotu ya da tohumunu kullanabiliriz. Evet, bir haftadır her gün karıştırdığımız tarhananın şimdi unu da katacağız. Tekrar yine her gün tekrar karıştıracağız. Mayalanmasını hızlandıracağız. Unu iyice kaybolana kadar, yani yedirene kadar karıştırmamız lazım. Yoksa tabaklanır, işimizi zorlaştırır. Onun için iyice karıştırmamız lazım. Artık un tamamen kayboldu. Buna aşağı yukarı 7-8 gün bekleteceğiz ve her gün karıştıracağız. Karıştırmasak kabarır, taşar. Yaptığımız işler de israf olur. Onun için her gün karıştırmamız lazım. Tarhanamı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık mayalandı. Biz bunu akşam serinliğine dek getirdik. Biraz sonra güneş kaybolacak. Serinlikte neden yapıyoruz? Tarhanamızın rengi ve tadı kaybolmasın diye. Güneş tarhanadan çok durursa rengi de kaybolur, tadı da kaybolur. Onun için ikinden sonra yaptık. Sabaha kadar duracak. Sabahta tekrar ters çevireceğiz ve kurutup un haline getireceğiz.
Unutmadan söyleyelim. Altına da yapışmaması için un ya da eski kalmış tarhananız varsa onu da şey yapabilirsiniz. Çünkü yapışması yaparken de kurudurken de çıkarması zor olur.
Sabaha kadar beklettiğimiz tarhanaları iyice suyunu çekmesini bekledik. Şimdi de
Şimdi teker teker çeviriyoruz. Bir müddet de böyle duracak. Alt üst ettiğimiz tarhanaları şimdi parçaladık. Yani ufak parçalarıyoruz ki çabuk kurusun diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi ufaladığımız tarhanaları elekten geçirecek vaziyete getirdik. Biraz sonra da elekten geçirip hazır hale getireceğiz. Artık tarhanamız hazır hale geldi. Şimdi şöyle bir kevgirden, elekten geçirilerek hazır vaziyete getireceğiz. Burada gördüğünüzde elenmiş. Şu anda çorbası olabilecek bir toz haline getirdik. Tabi bu burada bitmiyor. Aynı zamanda bunu serin bir yerde birkaç gün karıştırarak iyice kurutacağız. Ve böylelikle tarhana yapma işimiz bitmiş olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yapanlara kolay gelsin. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun.